Antik Çağ. Bugün bile gizemini koruyan bir dönem. Yapılan savaşlar, büyük krallar, tanrılar, tanrıçalar ve tapınaklar. Peki Antik Çağ'da günlük yaşam nasıldı? O dönemde sıradan bir insan, sabah uyandığında neler yapıyordu? Evleri, yemekleri, kıyafetleri nasıldı ve nasıl ortaya çıktı? Bu videomuzla, modern hayatın temellerini atan bu kadim kültürlerin gündelik yaşamlarına bir yolculuk yapacağız. Geçmişin sıradan günlerine birlikte göz atacağız. Antik dönemde günlük yaşam nasıldı ve nasıl bir sosyal hayat vardı anlamaya çalışacağız. Geçmişin sıradan günlerini bugünün penceresinden anlamlandırmaya hazırsanız, başlıyoruz. Başlangıç noktamız elbette ki Paleolitik dönem. Paleolitik dönem insanı geçmişten günümüze ulaşan ve bugünkü insana evrilen bir dönüşüm süreci olarak karşımıza çıkıyor. Baktığınız zaman bu dönemde insanların biz, avcılık ve toplayıcılıkla uğraştıklarını ve kendileri için gerekli olan besin ihtiyaçlarını bu şekilde karşıladıklarını görüyoruz. O dönem insanı için en büyük tehlike vahşi hayvanlar. Vahşi hayvanlardan kendilerini korumak için bir takım taş aletler geliştirdiler. Neler yaptıklarına baktığımızda, çakmak taşından kesici alet, kemikten iğne ve mızrak ucu yapmışlar ve çoğunlukla da yaşamlarını kendileri için uygun gördükleri mağaralarda sürdürmüşlerdir. Bunun dışında mesela açık hava alanları, kayaaltı sığınakları, ağaç kovukları, açık havada çalı çırpı, hayvan postlarından yapılmış mevsimlik geçici barınaklar gibi geçici barakalarda yapmışlardır. İklimin daha ılımanlaştığı zamanlarda açık alanda, kendilerince korunaklı barınaklar da inşa etmişler ve bu alanlarda yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Dolayısıyla bizim sosyal organizasyon diyebileceğimiz tüm bilgilere, onların kısıtlı da olsa günlük yaşamları hakkında bilgi alabileceğimiz tüm verilere, onlara ait bu yerleşim alanlarında rastlıyoruz. Ancak, o dönemki günlük yaşamlarına ait bilgilerimiz ne yazık ki kısıtlı. Yaşamın temel gereksinimi bugün olduğu gibi tabii ki o zaman da su. O nedenle barınaklarını su kaynaklarına yakın civarda inşa ettiklerini görüyoruz. Ve yine mağara seçiminde de benzer şekilde su kenarlarındaki mağaraları yerleşim alanı olarak seçtiklerini ve kullandıklarını görüyoruz. Mağaralar bize o dönem insanı hakkında, onların sosyal organizasyonu hakkında bilgi verebilecek en önemli kanıtlardan biridir. Dönem insanlarının inanç dünyaları ve günlük yaşam faaliyetlerine ait ipucu yakalayabileceğimiz buluntulardan bir tanesi mağara resimleridir. Mağara resimleriyle ilgili tartışmalar halen günümüzde de devam ediyor. Genellikle kendilerini korumak istedikleri ya da o gün avlamak istedikleri hayvanların resimlerini mağaralarının duvarlarına resmettiklerini görüyoruz. O döneme ait kaynakların yeterli olmayışı ve sert iklim koşulları nedeniyle ne yazık ki bu dönem ile ilgili bilgilerimiz sınırlı.
İklimin, insanlığın var olduğu ilk andan itibaren direkt etkili olduğunu biliyoruz. O dönemde buzullarla kaplı olan kuzey coğrafyasında yaşayan insanların, sonrasında özellikle Afrika kıtası ile sınırlandığını görüyoruz. Daha sonrasında ise insanların, yaşam şartları daha elverişli olan bu bölgede toplandıklarını görüyoruz. Ancak aynı şartlar, vahşi hayvanlar için de uygun olduğundan, onlar da bu bölgede toplanıyorlar. Dolayısıyla insanlar, kendileriyle aynı coğrafyada toplanan bu vahşi hayvanlarla da mücadele etmek zorunda kalmıştır. Ancak günümüzde olduğu gibi, insanlar bu mücadeleyi tek başlarına değil, bir sosyal organizasyon içerisinde yapmıştır. Çekirdek aile kavramı henüz oluşmadığı için, kendi kabilelerinden kişilerle beraber, birlikte iletişim kurarak, bir arada kalarak, bir iş bölümü gerçekleştirmişler ve sonrasında bölgesel yayılımlarıyla birlikte, dar bir bölge içerisinde sıkışıp kalmaktan kurtularak, zamanla daha geniş bir alana yayılım sağlayıp, coğrafyaya hakim olmuşlardır. Elbette tüm bu yaşananlar birdenbire olmadı. Belirli bir süreç içerisinde gerçekleşti ve bu süreç esasen uzun bir dönemi kapsamıştı. Tüm bu süreçle birlikte artık sıkıştıkları Afrika bölgesinden daha farklı coğrafyalara yayılmışlar ve insanların farklı alanlara, farklı coğrafyalara yayılmasının da bir takım sonuçları olmuştur. İnsanların farklı yaşam biçimleri ve farklı konuşma teknikleriyle göç ettikleri coğrafyalara uyum sağladıklarını gözlemleyebiliyoruz. Ayrıca içinde bulundukları coğrafyadan farklı bir coğrafyaya gittiklerinde birbirleriyle iletişimlerinin devam ettiğini de söyleyebiliyoruz. Paleolitik dönemi 3 döneme, 3 alt bölüme ayırmıştık. Kısaca alt paleolitik döneme baktığımızda, bu döneme ait bilgilerimiz maalesef sınırlı bilgiler. Ancak bu dönemin günümüzden yaklaşık 200 bin yıl öncesine ait bir dönemi kapsadığını net olarak biliyoruz. Orta Paleolitik dönem için 250 bin, 45 bin yılları aralığı tarif edilir ve bu zaman dilimi yaklaşık 60 bin yıllık bir süreyi kapsar. Bu dönemde oldukça önemli gelişmeler görüyoruz. En önemli gelişmelerden biri Homo erectus'un yerini neanderthal insanın almış olmasıdır. Yine Orta Paleolitik dönemde bir takım gelişmiş aletlerin kullanıldığını görüyoruz ve bu aletlerin kullanılmasıyla birlikte insanlar, kendilerinden güçlü olan hayvanlara karşı üstünlük sağlamaya başlıyor. Hızlı koşan hayvanları yakalayabilmesi ve avlayabilmesinin yanı sıra, bununla ilişkili olarak beslenme alışkanlıklarının da artık değiştiğini görüyoruz. Ateş her ne kadar önceki dönemlerden itibaren insanlar tarafından kullanılmaktaysa da, Orta Paleolitik dönemde bunun yaygınlaştığını ve besinlerin artık çiğ olarak değil, iyi pişirilerek yendiğini söyleyebiliriz. Ve karşımızda artık neanderthal insan var. Neanderthal insanın yetisinin ve el becerisinin Homo erectus'a göre daha güçlü olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu dönem artık alet yapım endüstrisi de gelişir. Orta Paleolitik dönemde gelişen aletler, Profesör Doktor Mehmet Özdoğan'ın ifadesiyle günümüzün makinalarıdır. Bu dönemde alet olarak tanımlayabileceğimiz materyallerin yanı sıra, ok uçları ve mızrak uçları da görülür.
Üst Paleolitik döneme baktığımızda bu dönemde günümüzden 60 bin yıl öncesine tarihlenir ve yine bu dönemdeki en önemli gelişmelerden bir tanesi mağara resimleridir. Bu dönem hakkındaki bilgilere çoğunlukla mağara resimleriyle ulaşabiliriz. Paleolitik döneme alt başlıklarıyla kısaca değindikten sonra şimdi de kısaca Mezolitik dönemi hatırlayalım. Mezolitik dönem, Paleolitik dönem ile Neolitik dönem arasındaki bir geçiş dönemi olarak bilinir. Bu döneme baktığımızda, iklimin daha ılımanlaşmaya başladığını ve iklimin ılımanlaşmasıyla birlikte de yeni yaşam alanlarının ortaya çıktığını görüyoruz. Bu dönem hayvanlardan ilk defa köpeğin evcilleştirilmiş olması bakımından oldukça önemlidir. Köpeğin evcilleştirilmesiyle insanlar, tehlikeli hayvanlara karşı bir güvenceye kavuşmuş oldular. Bir takım bitki türlerinin evcilleştirilmesi de yine bu dönemde görülmeye başlıyor. Yani Paleolitik ile Neolitik dönem arasındaki geçiş dönemine biz Mezolitik ya da Epipaleolitik dönem adını veriyoruz. Bu dönem iklim daha ılımanlaşıyor, yaşam alanları daha da genişliyor ve bazı canlı türlerinde de artışın olduğunu görüyoruz. Bu dönem insanı, zorlu iklim koşullarına karşı hayatını bir şekilde devam ettirebilmiş, kendisi için beslenme ve barınma ihtiyacını bir şekilde karşılayabilmiştir. Yine ateşi kullanmış ve Orta Paleolitikle birlikte artık biz, insanların etlerini pişirerek yediklerini görüyoruz. İnsanı bu dönemde ayakta tutan, başarıya ulaştıran, akıl ve muhakeme gücü olmuştur. Bahsettiğimiz dönemlerde çeşitli aletler yapan insan, kendisi için gerekli olan birçok unsuru tedarik etmiş, avcılık ve toplayıcılık yaparak karnını doyurabilmiştir. Kendi çabasıyla yapmış olduğu barınaklarda da yaşamını sürdürmüştür. Paleolitik dönem insanının sosyal yaşantısına baktığımızda, birbirine benzer bir sosyal organizasyonla karşılaşıyoruz. O dönemki şartlar göz önünde bulundurulduğunda aslında çok da fazla tercihleri yoktu. Kalabilecekleri yerler açısından, yiyebilecekleri besinler açısından imkanları sınırlıydı. Bu nedenle de neredeyse birbirine yakın tüm coğrafyada biz, benzer yaşam koşullarının olduğunu biliyoruz. Bu bilgilere de mağaralardan ulaşıyoruz. Peki prehistorik dönemlerde sosyal organizasyon nasıldı? Barınma tiplerine baktığımızda, Paleolitik ve Mezolitik dönemlerin tanımlanması açısından belirleyici unsurlar olduklarını görürüz. Barınmanın en önemli koşulu, günümüzde de olduğu gibi, insanı dış etkenlere karşı korumaktır. Baktığımız zaman barınaklarını, o dönemin çevre koşullarına uygun ve çevreden topladıkları materyallerle inşa ettiklerini görüyoruz. Günümüzden örnek verecek olursak, mesela Eskimoların evleri, bulundukları coğrafyaya, yaşadıkları yere uygun bir şekilde inşa edilmiştir. Paleolitik dönem insanı da, bulunduğu çevre koşullarına uygun barınağını, aynı çevre koşullarındaki malzemeleri kullanarak inşa etmiştir. Peki bu barınaklar nelerdi?
Mağaralardı. Kayaaltı sığınaklarıydı. Açık alanda çalı çırpıdan ve hayvan postlarından yapılmış geçici barınaklardı ve ağaç kovuklarıydı. Bu barınakları yaparken dikkat ettikleri, yani yer seçiminde dikkate aldıkları husus, su kaynaklarına yakın olmasıdır. Su, her dönem olmazsa olmazlardandır. Barındıkları bu yerleri kendi yaşam faaliyetlerine uygun hale getirdiklerini görüyoruz. Mağaraları tercih etmelerinin nedenlerinden biri, giriş kısımlarının küçük olması ve burada vahşi hayvan tehditlerinden korunmalarının açık alana göre daha kolay olmasıdır. Şimdi kısaca barınma yerlerini inceleyelim. İlk olarak mağaralar. İnsanların günlük avcılık ve toplayıcılık faaliyetlerinde, bu faaliyetleri nedeniyle yapacakları kısa süreli seyahatlerinde kullanmak için geçici barınaklar yaptıklarını biliyoruz. Bunların ortak noktası, su kaynaklarına yakın olmasıdır. Orta Paleolitik dönemde iklim hızlı bir şekilde soğuduğu için insanlar, korunmak amacıyla mağara ve kapalı yerlere sığınmışlar ve yine bu dönem insanları daha sıkı giyinmek için kendilerine kıyafetler tasarlamışlardır. Fransa'da Nice yakınlarında yine 400 bin yıl önce kullanılan bir takım kulübeler tespit edilmiş ve bunun dışında yine tespit edilen mağaralarda ele geçen malzemeler, o dönem insanının günlük yaşantısı hakkında bize bilgiler vermiştir. Bu alanlarda çok sayıda Paleolitik döneme ait aletlere rastlıyoruz. Peki mağara içinde nasıl bir organizasyon var? Elde edilebilen verilerle neler ortaya çıkıyor bir bakalım. Öncelikle besin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla avladıkları hayvanlar bu alanlara getirilmiş, bu alanda parçalanmış ve mağaranın farklı bir köşesine kurdukları ocak yardımıyla da pişirilmiş olmalıdır. Belki de mağaranın bir köşesi günümüzdeki ev tasarımları gibi, yatak odası, oturma odası, sohbet edebilecekleri bir alan, hatta yemeklerini pişirebilecekleri bir mutfak da vardı. O dönemde de insanlar, belki de mağaraların içlerini günümüzdeki bir ev mantığıyla planlamışlar ve bölümlere ayırmışlardı. Günlük olarak topladıkları yiyeceklerin bir bölümünü de mağaranın en serin köşesine istiflediklerini biliyoruz. Yapılan kazılarda ortaya çıkan bulgular bu yönde. Mağaranın bir köşesini yatacakları alan olarak değerlendirmişler ve özellikle de çocukları korumak amacıyla mağaranın kuytu bir köşesinde çocuklar için alan hazırlamışlardır. Mağaranın içerisinde kendilerince bu şekilde bir organizasyon ve iş bölümü sağlamışlardır. Bu dönemle ilgili bilgilerin büyük bir çoğunluğunu Irak'ta bulunan Şanidar Mağarası'ndan elde ediyoruz. Yapılan araştırmalara baktığımızda, dönem insanının kıtlık zamanları için etlerini kuruttuğunu ve çeşitli işlemlerden geçirerek sakladığını biliyoruz. Bu dönemle ilgili özellikle ölü gömme gelenekleri açısından bize bilgi veren mağaralardan bir tanesi, yine Irak'ta bulunan Şanidar Mağarası'dır. Fırtına ve soğuktan korunabilmek amacıyla bazı mağara girişlerinin kapatıldığını biliyoruz. Bu mağaraların önlerine dallardan, ağaç dallarından set çekerek, bir nevi rüzgarlık görevi görebilecek bir doğal örtü oluşturmuşlar ve bu alanda da yaşamlarını sürdürmüşlerdir.
İster kayaaltı sığınağı, ister günlük kulübe, ister mağara, yani barındıkları yer ne olursa olsun bunları kendi ihtiyaçları doğrultusunda inşa ettiler ve kendi aralarında bir iş bölümü yaparak yaşamlarını bir şekilde idame ettirmeye çalıştılar. Ancak hangi barınak modelinde yaşarlarsa yaşasınlar, olmazsa olmazları bugün de olduğu gibi, sudur. Suyu hem hayati bir içecek olarak hem de besinlerin temizlenmesinde kullandıkları için, yaşamlarını su kaynaklarına yakın olan yerlerde kurgulamışlardır. Mağaraların ısıtılması, aydınlatılması, temizliği gibi işler Paleolitik ve Mezolitik dönem insanları arasında bir iş bölümü içerisinde gerçekleşmiştir. Öyleyse şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Mağaralar o dönem insanını zorunlu olarak kolektif hayatın bir parçası haline getirmiştir. Büyükten küçüğe herkes, kendi sorumlu olduğu rutin işleri yapmakla yükümlüdür. Mağaraların içinde bir alanının işlik yani mutfak gibi kullanılması, bir alanının yatacak şekilde bir nevi yatak odası olarak kullanılması, mağaranın özellikle daha serin olan bölgelerinin, toplanılan besinlerin ya da kesilen hayvanların etlerinin saklanması için kullanılması, tüm bunlar bize mağara içerisindeki iş bölümünü ve organizasyonunu göstermesi açısından önemlidir. Bu mağaralar bazı dönemlerde terk edilse de, özellikle besin aramak amacıyla terk edilse de, kısa süre içerisinde yine geri dönülerek mağaralarda yaşamsal faaliyetler sürdürülmeye devam etmiştir. Araştırmalar bize bunu gösteriyor. Mezolitik dönemde havalar daha ılımanlaştığı için coğrafya artık daha rahat yaşanılabilir bir hale gelmiş ve hava koşullarının değişmesiyle birlikte günlük yaşam içerisinde de tabii ki bir takım değişikliklerin olması kaçınılmaz olmuştur. Mezolitik döneme tarihlenen mağaralardaki yaşamsal faaliyetlere baktığımız zaman, artık mağaralarda yapılan oyma heykelcik ve duvar resimleri bize bu dönemle ilgili önemli ipuçları verir. Buluntulardan da anlıyoruz ki, bu dönemde değiş tokuş yapılmaya başlanmış. Bu evrede artık bunu görüyoruz. Ve o döneme ait lüks sayılabilecek ürünlerin farklı toplumlar, farklı coğrafyalar arasında değiş tokuşunun yapıldığına şahit oluyoruz. Mesela Akdeniz kökenli kabuklu hayvanların, Orta Fransa'nın batısındaki Dordogne mağarasında ele geçtiğini görüyoruz. Bu bize o dönemde ticaretin ipuçlarını veriyor. Bazı bilim insanlarına göre mağaralar, yaşamsal faaliyetlerin ve barınma ihtiyacının dışında, insanların bir arada oturup sohbetlerini edebileceği alanlar olarak da kullanılmıştır. Örneğin İspanya'daki Altamira mağarası, komşu grupların sonbaharda bir araya geldikleri toplantı yeridir. O dönemde insanın bir araya gelerek sosyalleşebildiği alanlar da yine mağaralar olmuştur. İsrail'deki Skhul ve Kafseh mağaraları da, o dönem insanının yaşantısı hakkında bize önemli bilgiler veriyor. Mağaralar, o dönemin ölü gömme gelenekleri, o dönemin hiyerarşik yapısı hakkında bilgi vermesi açısından oldukça önemli.
Ateş, Orta Paleolitik ile birlikte besinlerin çiğ olarak tüketilmesinin önüne geçmiş ve aynı zamanda vahşi hayvanlardan korunma amaçlı olarak da kullanılmıştır. Bunların yanı sıra ateş, mağaraların ısıtılmasını sağlayarak güvenli bir yaşam alanı olmasını kolaylaştırmıştır. Havaların ılımanlaşmasıyla birlikte biz, insanların yaşamlarını geçirdikleri mağaralardan çıkıp, açık alanlarda yerleştiklerini görüyoruz. Bunlar kısa süreli yerleşmeler olarak değerlendirilmektedir. Bu dönemde mağaralara işlenen bir takım resimlerle karşılaşıyoruz. Günümüzde hala mağara resimlerinin ne ifade ettiği konusunda çok çeşitli tartışmalar var. Hala daha bu resimlerin hangi amaçla yapıldıkları, neyi ifade ettikleri, hangi mesajı verdikleri bir tartışma konusudur. Ama şüphesiz o günün şartlarına göre, yapılması oldukça ustalık gerektirecek resimler olduğunu ifade edebiliriz. Bu resimler iki başlık altında değerlendirilmiştir. Birincisi günlük hayatta tüketilen av hayvanlarının tasvir edildiği resimler, ikincisi ise eti yenilmediği tahmin edilen ama resimleri sıkça çizilen hayvanlar. Fransa'da Lascaux ve Chauvet mağarasındaki duvar resimleri o dönem insanının anlaşılmasında oldukça önemlidir. Bize üst paleolitik dönemle ilgili en büyük bilgi mağara resimlerinden geliyor. Bu resimlere de baktığımız zaman konunun büyük bir çoğunluğunun hayvanlar olduğunu görüyoruz. Mağara resimlerinin büyük bir çoğunluğunun hayvanlar olması ve hatta resimlerdeki hayvanların bazılarının üzerinde okların çizilmiş olması, bize hayvanlarla ilgilenmelerinin asıl nedeninin geçim unsuru olduğunu düşündürür. Çünkü resimlere konu olan hayvanlar, o dönem insanının yaşamı için gerekli olan türler olarak karşımıza çıkıyor. Birinci gruba giren resimlere baktığımız zaman, insanların ertesi gün çıkacakları avlanma faaliyetlerinin bereketli geçmesi amacıyla toplanan avcıları temsil eden resimler olduğu düşünülüyor. Bazı resimlerin amacının av büyüsüyle ilgili ritüeller olduğunu düşünen bilim insanları da var. O dönem insanının estetik anlayışını ve becerisini göstermesi açısından mağara resimleri, bize kanıt ve ipucu niteliğinde bilgiler sunar. Resimlerde ön plana çıkan hayvanlara baktığımızda, boğalar, geyikler, öküzler, dağ keçileri gibi hayvan çizimlerinin ön planda olduğunu görüyoruz. Bunların anlamları konusunda da çeşitli görüşler var. Muhtemelen resimler av sahnesini canlandırdığı için, av hayvanı çizmenin çok daha kolay olacağı düşünülebilir. Bu yönde görüşler de var. İkinci gruba geldiğimizde, bu gruptaki çizimlerin, eti yenmeyen hayvanlara ait olduğu görülmüş, dolayısıyla av büyüsüyle ilgili tezlerin gerçekliği çürümüştür. Günümüzde olduğu gibi, o dönemde de ren geyiğinin bazı coğrafyalarda çok tüketilen bir hayvan olmasına rağmen, ren geyiği resimlerinin diğer hayvanlara göre daha az resmedildiğini görüyoruz. Atlar ve bizonlar da yine sıklıkla tasvirleri yapılan hayvanlardandır. Yapılan tüm bu resimler, bize dönem insanının duygusu, düşüncesi ve inancına yönelik bir takım ipuçları veriyor. Mağara resimlerinin çoğunlukla mağaraların en dip, karanlık köşelerine yapılması, bu noktaların aydınlatılması, yapımında değişik materyallerin kullanıldığını düşündürür.
Mesela Fransa'daki Cosquer mağarasının zemininde rastlanan kömürleşmiş çam odunları, bu amaçla kullanılmış olmalı. Yine Alp dağlarındaki Fels mağarasında bulunan oldukça fazla sayıdaki ayı kemiğinin, törensel denilebilecek bir ritüel nedeniyle buralara gömüldükleri ifade ediliyor. Yine benzer bir uygulamayı Sibirya'daki bazı avcı kabilelerinin de yaptığını biliyoruz. Buradaki kabileler avladıkları ayıların çoğalmasını sağlamak amacıyla bu hayvan kemiklerini belirli bir alanda topluyor ve düzenlenmiş alanlara bu kemikleri yığıyorlar. Aynı zamanda bu ritüelleri ayıların öfkelerini yatıştırmak ve avlanmalarını daha kolay bir hale getirmek amacıyla yaptıkları ifade ediliyor. Çakmak taşı, obsidyen, boynuzdan iğneler, işlenmiş hayvan kemikleri, bize dönem ekonomisiyle ilgili ipuçları veriyor. Eğlence ve müzik o dönemde de var. Bu çerçevede mağaraların içlerinde kemikten yapılmış müzik aletleri bulunmuş, ayı kemiği ve kuş kemiğinden yapılmış flütlerle karşılaşıyoruz. Günümüze ulaşabilen kanıtlar bu şekilde. Önemli bir konu da ölü gömme gelenekleridir. Ölü gömme gelenekleri bir toplumun sosyal, kültürel, ekonomik yapısını en erken çağlardan günümüze kadar gözler önüne seren bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Ölü gömme gelenekleriyle ilgili ilk yapılan organizasyonun Paleolitik dönemden geldiğini görüyoruz. Artık Orta Paleolitik dönemden itibaren mağaralar, günlük yaşamın geçtiği alanlar olmanın yanı sıra, ölülerin de gömüldüğü mekanlar olarak karşımıza çıkıyor. Bu da bize, Paleolitik ve Mezolitik dönemlerde, öte dünya inancının başlamış olduğunu gösteriyor. Bu inanç doğrultusunda da artık insanların öldüklerinde gömülmeye başladığını görüyoruz. Hatta bir bilim insanının görüşüne göre, Paleolitik dönem insanları, kış uykusuna yatan ayıları gözlemliyor ve onların kış uykusuna yattıklarını, ardından belirli bir süre sonra uyandıklarını fark ediyorlar. Buradan hareketle tıpkı ayılar gibi, ölülerini toprağa yatırıp bir süre sonra uyanacaklarına kendilerini inandırmışlardır. İnsanoğlu, var olduğu dönemden itibaren hiçbir zaman ölümü kabul edememiş ve ölümü hep anlamlandırmaya, ölüme çareler aramaya başlamıştır. Bu nedenle de bir öte dünya inancını oluşturmuştur. Böyle düşünmelerinin sebebi ise, insanların ölmeyi, bir yok oluşu hiç kabullenememeleridir. En erken dönemlerden itibaren bu böyle. İnsan bir türlü ölüm fikrini kabullenmiyor. Dolayısıyla ölümden kaçınmışlar ve ölüme kendilerince çareler aramışlar diyebiliriz. Yine o döneme dönecek olursak, onlar için de ölüm bir yok olma hali değil, sadece bir mekan değişikliği anlamına geliyor. İlk başlarda basit çukurlar oluşturarak, ölülerini bu çukurlara yatırmışlar. Yatırılış pozisyonları da anne karnındaki cenin pozisyonunda. Bunun nedeni biraz tartışmalı. Bununla ilgili iki ayrı görüş var. Bunlardan bir tanesi, cenin pozisyonuna getirerek bir nevi, ölünün hareket kabiliyetini sınırlamak. Yani sonradan dirileceği korkusuyla bir nevi ellerini kollarını bağlamak, onu hareketsiz hale getirmek. Diğer görüşe göre ise, anne karnındaki cenin pozisyonuna getirmek yeniden doğuşu simgeliyor. Ölenin yeniden doğacağına inanmışlar.
Dolayısıyla Orta Paleolitik ile birlikte ölünün yeniden doğacağı inancının oluşmasıyla mezar hediyesi kültürü oluşmaya başlamış. Ölülerin gittikleri yerde yeniden hayatlarına devam edecekleri düşüncesiyle, günlük hayatta kullanabileceği eşyaları, onu koruyacağına inandıkları nesneleri mezar hediyesi olarak bırakmışlar. Ayrıca Paleolitik dönemde mezarların yanında hayvan kemikleri, keçi boynuzları, ayı kemikleri gibi nesnelerin bırakıldığını da görüyoruz. Ölüler sıklıkla toprak zemine yatırılırken, bazen de yassı taşların üzerine yatırıldıklarını da görüyoruz. Ölümün soğuk ifadesinden kurtulmak amacıyla ölülerin yüzlerinin kırmızı aşı boyasıyla boyandığını görüyoruz. Bu aşı boyasının yeniden dirilişi, yeni bir hayata başlangıcı göstermesi açısından sürüldüğü de ifade edilir. Burada bizim üzerinde durmamız gereken nokta, Paleolitik dönemde ölülerini kendilerince hazırladıkları bir merasimle gömmeleri, aynı zamanda öte dünya inancı için mezar hediyeleri bırakmaları, aslında bir nevi merasim yapmalarıdır. Aralarındaki bağı göstermesi açısından bu oldukça önemli. İlk tespit edilen mezar olarak adlandırdığımız yapılar, günümüzden 90 bin yıl öncesine tarihlenir. Bunlar farklı coğrafyalarda ele geçti. Özellikle ölü gömme gelenekleri açısından Irak'taki Şanidar Mağarası bize çok somut diyebileceğimiz bilgiler sunuyor. Fransa'daki Dordogne mezar topluluğu da yine o dönemin ölü gömme geleneklerini bize yansıtan mezarlardır. Şanidar'daki mezara baktığımız zaman çiçekler üzerine yatırılmış bir ölünün görüntüsüyle karşılaşıyoruz. Şanidar Mağarası örneği bize o dönemde insanların ölülerini bilinçli bir şekilde gömdüklerini göstermesi açısından oldukça önemlidir. Burada mezar yapısının çevresinde çok sayıda çiçek başı ele geçmiş, bu da bize ölünün bir çiçek yatağına yatırıldığını göstermesi açısından önemli. Burada ölünün yatırılış pozisyonuna baktığımızda, anne karnındaki cenin pozisyonunda yatırıldığını görüyoruz. Bazı mezar örneklerinde kafanın vücuttan ayrılarak gömüldüğünü de görüyoruz. Öte dünya inancıyla yanlarına taş aletlerin ve hayvan kemiklerinin bırakıldığını görüyoruz. Dolayısıyla burada bilinçli bir ölü gömme geleneğinin artık ortaya çıktığını ifade edebiliriz. Paleolitik dönemde ve Neolitik dönemin büyük bir bölümünde yerleşim içi, daha sonrasında ise yerleşim dışı gömülerle karşılaşıyoruz ve yine Paleolitik dönem itibariyle de insanların yaşadıkları mağaraların içlerine yaptıkları sekilerin altına ölülerini gömdüklerini görüyoruz. Bu durumla ilgili bilim insanlarının düşünceleri, o dönem insanlarının da sevdiklerinden, gönül bağı kurdukları kişilerden ayrılmak istememeleri ve onların kaybıyla yaşadıkları üzüntüyü ifade ettiğini gösteriyor. Yine öte dünya inancıyla birlikte çiçekler, hayvan kemikleri, taş aletler bırakıldığını görüyoruz. Dolayısıyla geldiğimiz noktada artık ölü gömme geleneklerinin başladığını, Orta Paleolitik dönemde belirli bir gelenek görenek dahilinde ölülerin gömüldüğünü söyleyebiliyoruz.
Antik çağda yaşamın nasıl olduğu üzerine kısa bir yolculuk yaptık. Günümüzde bize uzak gibi görünse de, antik insanların günlük yaşantılarındaki birçok şey hayatlarımızda yankı buluyor. Onların hayallerine, sevinçlerine ve mücadelelerine dair öğrendiklerimiz, aslında insan olmanın binlerce yıldır değişmediğini gösteriyor. Bu gizemli dünyayı birlikte keşfettiğimiz bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yerleşik yaşama geçiş, Neolitik dönem, tarımın başlangıcı ve sonrasında gelişen süreci ele alacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videoda görüşmek üzere, esen kalın.